Hadi bayağı bir şey oyna ha.
Ney?
Glock. Bir tane Glock oynuyor.
Ben Glock oynuyorum hep. Attım ben smoke, sen git.
Ne oynuyor?
Ya da dur ben flash atayım, sen smoke at. Eren gitmeyecek. Gideceğim mi? Flash attım ama.
Geliyor.
Kör müydü Eren?
Ulan.
Güzel bakalım.
Değildi.
Nasıl kör olmuyor lan? Arkası dönük geliyor herhalde.
Kimse flash atmadı, attı mı ki?
Ben attım, ben attım. Dayı 3 tane var. Aa, short da gelmiş. City 3 tane var. Aa.
Ya oğlum Soğan'ın infosunu niye vermiyorsunuz lan?
Oğlum herkes orada öldü ya.
Oğlum ben adamların short'ta CT'de falan.
Şey göremedim ya, ben seni izliyorum.
Herkes orada öldü.
Oğlum sen zaten nokta öldün mü? Ben sana şeye iki tane rampa var sandım, sen bir tane daha var dedim.
3 tane vardı lan long. Hepsi long gitmiş de bomba atmadılar ki longa.
Ya. Sen long'a gider.
B mi gidiyoruz? Yok kanka.
Bunu haberim var. Değil.
Ne bileyim, baktım haritada bizimkiler B'ye gidiyor.
Evet.
Nice. Bir tane daha, bir tane daha. Oğlum infosunu verdim o kadar sana ya.
Short da var.
Short'ta var, short'ta var. Çıkma, çıkma, yakın var.
Short da var, mid de var.
Çıkma sen.
Flash atayım mı dayı? Bekle.
Girdi girdi adam B'ye girdi. Bombayı kuruyor.
Gel gel.
Çıkma, çıkma, koş geri koş. Koş geri koş.
Girdi içeri adam. Açıyor.
Yanıcım var dayı window'a. Kar bende.
Ali kara baksana, kar sende.
Kapı tane, kapıda bir tane, kapıda bir tane. Window çıkabilir, dikkat et.
Benim ekran dondu.
Bir tane kapıda var. Tam last kapıda. Öldüm ben. Ah be, ne flash attı be. Şey var dayı. M4 AP'si var. Ha da bizim adam aldı.
Çekemezsen atarım sana.
Oğlum at bana bir tane. At elindekini at.
O iyi geldi de sen.
Oğlum bu galeri şimdi ben oynatacağım, izle.
Galip haklı şimdi yani. Momentum önünden geçtiği için.
O alem.
Atıyorum ben smoke, sen flash at.
Neyse atarım.
Fabrikadan yeni çıkmış.
O falan, o falan. Hemen.
Gel bir short gidelim dayı, gel. Gel la gel la oğlum, beynine senin.
Hadi hadi birlikte.
Tamam Eren'le.
Lan nasıl vurdu beni smoke'tan?
Seni vurdu mu o?
He.
Oğlum Eren dızlayıcısın ha. Kur dayı.
Bomba
Dayı adam smoke'ta la. Benim mermilerim nereye gidiyor la? Smoke bir canı var ya. City'de elevator dayı. Aa, smoke içinden çıktı dayı. Rampaya çıktı, rampaya dayı.
Ya.
Ha?
Oğlum.
Oğlum bir canı vardı. Bir tane long gördüm sanki lan.
Oğlum nasıl kimse göremiyor? Ben onu anlamıyorum ya. Adam smoke'un içinde infosu var, kimse bakmıyor nasıl ya? Oğlum babaannenin.
<laughs> Sen niye orada şarjör değiştiriyorsun? <laughs>
Ben oğlum ya. Kapıyı neyse.
Kafana bir tane sıkayım mı? Orange, can you give me smoke?
Kardeşim bende para yok.
Şey, drop.
Galil'i aldım. Galil'i aldığım an 2 kill geldi bana.
<laughs> Otomatik kill yükleniyor.
Orange, can you give me drop? Orange.
<laughs>
<laughs> Otomatik 2 kill yükleniyor ya.
Ama sen
Thank you.
Flash flash da.
Ben attım, ben attım sen. Atmadı kimse flash sana Eren. Oğlum Eren, flash'a mı ihtiyacın var senin? Al attım flash Eren, kör ol.
Ben aldım işi ya.
Gel gel short'a gel.
Oğlum o adam beni vuracak gibi geldi bana smoke'tan.
Al yani yakın yakın yakın, bak onu vur. Koş. Hadi koş koş hadi git.
Gir gir, side'a gir.
Beni yakaladı. Bizde bizde
Last short, last short guys.
bizde. Adam soldan
Lan ne oldu oyunda duruyor.
Ya oyunda
Eren kaç, Eren kaç.
sana hareket edemiyor.
Eren kaç, Eren. Eren.
Tamam. Ben nasıl
Oyunda oldu. <laughs>
Dayı al, dayı al, dayı al. Al bunu dayı. Sat onu.
Al.
Çikolatalı bazda. Senin AK'yi sana sattım, sakin ol. <laughs>
Bunu sakin değil mi?
Oğlum bu kim lan Moment of Inertia 2 Nova Yıldız 2 bir şeyler yazıyor.
Bombayı alsana.
Attım şunu ben.
Short yakın duruyor ha. Bir dursana. Short'a bir bomba atayım.
Sağ prefire, sağ prefire.
Bak şimdi bak dayı.
Gel girelim, gel gel gel.
Arka geldi, arka geldi.
Alfa.
<laughs> Oğlum ben...
Nasıl bana headshot atabiliyorsun ya?
Nerede?
Ya smoke var, nereye gidiyorsun ki ama?
Oğlum o kenara sıktım işte. Last mid, last mid guys. Eren, Eren bombayı kur Eren. Nereye gidiyorsun? Bombayı at bana. Bombayı at bana. Atsana oğlum. <laughs> Nasıl koşuyor ya? <laughs> Bombayı. Dayı, Instagram'da bir tane video vardı ya, adam bombayı böyle alıyor, kafasını kaldırıyor. Miraç rampadan şeye koşuyor, sayda koşuyor. Aynı onun gibi koştu Eren. <laughs>
Öyle. Öyle zaten öyle ya.
Aynı onun gibi koştu Eren.
Adam burada çalıyor.
<laughs> Vuramıyor adam. Açılıyor mid.
Gel beraber çalalım.
Öldü. Aa dayı. Dayı öleceğim, öleceğim. Oğlum düz. Bir tane daha.
Vurma, vurma. Ya. Vurma.
Oğlum sana dedim bir tane daha. Sen eline bıçak al al koş oyun yani.
Oğlum adamlar site'a doğru gidiyor bizim adamlarla.
E tamam işte, adam nereye kaçacak? Şurada kaçacak. Al ben attım sana silah.
Daha isteyen var mı ya?
Azıcık oyunu oku dayı. Azıcık globalliğini konuştur.
Ekdeniz attım sana keleşi.
Ben attım ben ona ben.
Ulan.
Sen sat o gelişi geri. Atıyorum ben smoke şeyi. Turuncu herhalde atar sana flash.
Oğlum long'dakilerin infosu gelmiyor ki, long'dakiler info vermiyor.
Ben veriyorum sana long yerine kanka. Bakıyorum ortaya. Attım flash. Sana diyorum ki bir tane daha short gelecek.
Oğlum arkaya bakıyorum da arkada kimse gözükmüyor, neyini info.
Oğlum bizim adamlar giriyor longa da. Adam nereye kaçacak? Mecbur kaçacak oraya.
Zaten bu site'da savaşıyor, bak bunlar kaçtı mesela geliyor.
Bu sefer tek değildi o adam. O da deminki infoydu o. Şimdiki değil.
Only Spanish.
Bak short'a kaçmış demin gibi.
Go plant the bomb.
I came, I came, I came. Bir tane short geliyor dayı. Oğlum geç söyledim ya. Geç söyledim sana. Last short Eren.
Short'u olduğunu anladım da öldüremedim ben bunu. Elinde bombayla yakalanmadı bilmiyorum abi. Hele.
Ben geç söyledim sana. Biraz da erken söyleyeydim.
Yok yok, bizim adam söyledi zaten short'u.
Ha söyledi mi?
Söyledi de. Yani söyledi infonlarını da ben flash attı zaten. Adam kolumu gördü vurmadı.
Hmm.
27 vurmuşum adamı.
Attım keleş.
Niye, kim attı?
Atar alırım. Eyvallah. Eren. Teşekkürler. Blue and plus follow follow. Blue go go go.
Go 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 and turn left.
Go go go.
Ay.
Ay. Bir tane short geliyor dayı.
Tamam. One shot yeah. Bir short var, bir tane de city var. City öldü, last short. Short'ta smoke arkasında, smoke içinde, smoke içinde adam. AWP'si var galiba. Lan ben mi yanlış gördüm? Smoke içinde küp tutmuş olabilir ha. Geri mi kaçtı lan? Yanlış mı gördüm?
Kaçmış ya. Bomba yapıp kaçtı.
B arkasında büyük ihtimalle.
Ben şeye girdim. Güzel.
Lan lan evet.
AWP'si yokmuş lan dayı.
Lan oğlum Ali'yi vuracağım diye Ali adam vuracağım diye seni vuruyordum ben.
Oğlum ben seni vuruyorum, sen de beni vur, ne olacak? Orange. What are you doing? Kardeşim kurtarıcınız geldi. Siz sakin olsanıza ya. I'm here.
Oğlum sen taşımaya başladın hemen ha geldi.
Ne yapıyorsun lan benim elim? I'm flashing for you Orange. Go back, go back, go back. Gel B'ye gidelim adam. Ha bir tane top mid var.
İki tane mid var lan, iki tane mid var.
Gel gel dayı gel. <laughs> Bir tane long var, long var.
Helal.
Gelecek duvar dibinden.
Vuruyorum short'a. Geldi galiba.
Geldi adam, geldi.
Olabilir. City var, City var.
City'de. Öldü. Bir tane daha City.
Lan oğlum City ölmedi lan.
Oğlum şuradaki City öldü. Bak bak bak. Gördün mü? City'den çıktı bu adam.
Ha yo ben şeyde ne?
O bir midden geldi dedin ya iki tane mid var diye. Biri gelmiş, bir tanesi kaçmıştı.
Evet. Sırtım vuramadım.
Oğlum 4 kill aldım lan, sakin ol.
5 16.000 para olmuş ya.
Kardeşim çok zenginsin ya. Al sana bir tane silah atayım.
Oğlum bir tek ben ölüyorum ya.
I'm flashing for you. I'm flashing for you.
Oy.
İyi B boş, B boş. Bir de öldü.
Ne vardı? Short var, short var. Geliyorum ya. Kısa vuracağım onu. Kısa vuracağım onu.
Info?
One more shot. Short is dead.
Bro, why you didn't give info? Site var, Goose AWP. Eren Goose AWP. Dayı vurdu.
Bir tane daha var, bir tane daha.
AWP öldü, AWP öldü. Gel Eren, gel Eren. Smoke at gel. Smoke al gel. Nice. AWP'sini al Eren'in, adamı hasta etme. Hadi bakayım.
Geldi abi. Hep Erhan.
Para var ya.
Şimdi izledim lan. Oyun Hani bir longa flash at lan hala lan.
Aldım aldım.
Görmüyor musun?
Eren'e mi?
<laughs> Ne flash'ı?
<laughs> Yayında flash attırır şimdi. Bembeyaz oluyor.
Allah Allah, ben niye az FPS alıyorum lan?
Ali bomba lan.
Attım attım.
Bomba. Sakin sakin sakin. Bombanı atman lazım. Orada benim bombam.
Ben atıyorum, ben atıyorum bombaya.
Bekle bekle. Ali'ye kaçacak. Sen pite atlamaya çalış Eren.
Hani oğlum kar yok.
Kaçmış galiba. Kaçmış kaçmış kaçmış. Oh blue go short what the fuck? Blue
Eren niye atlamıyorsun kanka pite?
Shut up.
One goose, one last goose, last one goose, one goose AWP.
Smoke abi.
Oha adam kör vurdu lan.
Short. Evet şu şeyde o köşede.
Sık sık sık. Sık. Oğlum azıcık aşağı sık aşağı. Ha oğlum be.
Bekle bak gördüm.
Sık sık lan. Uf.
Helal.
Last short Eren.
Değil. Tam kör.
O bomba sende. Nasıl yapacağız?
Çok açar. Ya dönecek mi? Dönebilirsin. Smoke var mı? Ah be, smoke olsa çok güzel bir
La git oyna, bir şey olmaz ya. Şurada mı oynayacaksın? Bekliyor olabilirsin tam midde. Yetişmez kanka, süren yetmez.
Süren yetişmeyebilir. Ama hıp hızlı koşman lazım. Yetişir ama çok hızlı koşacak. Hiç durmayacak. Adam da seni az sürede yakalayabilir yani.
Fişek boy Eren.
Aha.
Adam kapıdan sana bakıyor, izle. Sizden bakıyor. Yo. Eren öldün, çık. Ölmedin lan. Oy, professional gaming.
Kardeşim ayarlı ayarlı.
Is professional player. Sorry for you know.
Atıyorum B smoke'unu. Dayı bir tane mid var. <laughs> Dayı adamları B'ye yönlendirdim ben B kapı smoke'unu atarak. Short oynayabilirsin rahatlıkla.
One go.
Bizim...
One.
Lan oğlum dayı Gusta adam. Lan long geldi, long geldi dayı, long geldi. Helal. Bomba bendeydi, düştü saydın içine. Oğlum hiç beklemedik bir zamanda çıkmıyor mu adam? Şu bir tane ayar var dediler paket loss'u düşürmek için.
Long, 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 right, right, right. Solo, solo.
İşte budur ya.
Ha. Oğlum ben niye 120 ping alıyorum lan? Ben de diyorum niye oyunum kasıyor?
Ne bir şey mi indirmiyorsun? Arka
Yo, hiçbir şey açık değil ki. Oha oğlum adam prefire çıktı bana lan.
Oha.
Oha lan adamın kafasına vurdum. Dayı videoyu izlemen lazım bak. <laughs> Dayı, dayı kaçıncı round? 12. round bak. İzleyeceksin. Mikrofonu kapalı senin. Dayı adamın kafasına vurdum.
Oğlum.
Adamın kafası geri gitti böyle, tamam mı? Geri gitti. Öldüm. Ben öldüm.
Ama ölmedi değil mi?
Ben öldüm ben. <laughs> Bak video yüklediğim zaman izle kanka.
Instagram'da zaten öyle videolar var fark ettim.
He?
Adam böyle düşer gibi oluyor, ölüyor sanki ama ölmüyor.
Ben öldüm. Adama vurdum kafasına. Dink diye ses geldi, ben öldüm. Bak videoyu da çek. Allah'tan videoyu çektim ha.
İzleyelim. Bu kaçıncı var?
12. round işte. 11'e 1 iken.
Bir. Koş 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 koş.
B girdiler dayı ya. Beynine sapalak atayım.
Flash short, short var. Tamam.
Abi sen daha solda solda.
Kar var kar. Biri kar.
Helal. Dedim gitti.
Abi böyle bir timing ki ben giriyorum adam çömeliyor. Sağa dönüyorum adam kalkıyor.
Aslında aldım Ali.
Dayı gel midacılak gel gel.
Helal olmaz.
Ha sen silah çektin oğlum. Ben 120 pingim niye benim 120 pingim var lan? Çok saçma ya. FPS'im de düşüyor anlamadığım şekilde.
Hile baksana sana ne
Arkada bir şey mi güncelledi?
Yo. Acaba şey video yükledim ondan dolayı mı?
B yapabilirler, B yapabilirler herkes B'de.
Olabilir adamı zıplanıyorlar ya.
B dikkat.
Attı.
Çöp aldım dışarı.
B B B. B.
Helal süper.
Çok iyisin Eren. Eren çok iyisin.
Ulan bir kişi düşürdü.
Bu smoke kim attı lan buraya?
Güzel.
Ölme ölme.
Where's last? Where's last?
Maybe under me.
Under'dan ben geldim lan.
Yes, smoke maybe.
No, no. It's A, it's A, it's A. Was up.
Üçümüz kaldık lan, beraber oynuyor.
One up, one up, one up, one up. Bir two ramp. One two ramp, one ramp.
Ben long gidiyorum.
Long low HP, long low HP.
Ben long gidiyorum dayı. Diğeri short'ta.
Lan oğlum öyle artık lan.
B B B.
Oy ne biçim vurdu lan adamın kafasına.
Tamam mesela ben bir türlü short'takini vuramadım ya. Ölmedi bir türlü short'taki yaptı.
Al dayı sana silah aldım bak. Takas.
Bugün senin gibi kötü timing yapıyorum Ali ya.
<laughs> Hadi lan oradan.
<laughs>
<laughs> Eren al Eren Eren. Eren al. Sat onu sat. Oğlum al şunu, adam hasta etme.
Oo. Halil geldi.
Galil oğlum. Dayının Galil.
Ama bu AWP'nin Galil olmadığı için şimdi öleceğim direkt.
Dayının oğlum dayının. Dayıdan aldım.
Beyler bu oyun açık ara en Halil'dir ya.
Dark right side.
Two guys, A, B.
Ali bak bombaya nasıl adam öldürdüm. Bak izle. Eren izle.
Ah be.
Baba. Ah be vurdum ona da vurdum da.
Nerede adamlar? Info vermiyorsun hiç.
Double da
Double door. Double door abi. Double door hey.
Short short two short two short.
Short. İki short, two short. Two short, two short. Go pick short, go pick short.
One top mid two short.
Three short.
One top mid two short.
Devam.
E oğlum bunlar infoyu aldı, B'ye gidecekler. Salak değillerse. Aha. Salaklar ama vurdular işte. Bu Cross'a nasıl oynuyor lan?
Bak long olabilir ha.
Yok.
Tamam tamam.
Good job.
Bro maybe çıkma.
B B oğlum B lan B. Beynine şaplak attı. Now 1 HP I think.
Oo, low bro, low low. You kill him bro.
She's shy.
Yeah, perfect.
Nice man. Are you professional player, Orange?
Oh, yeah, really.
No? Bro, you say I was. What the fuck?
You should say I